Hepinize
Hepinize merhaba arkadaşlar.
merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz.
Yuhuu!
Yedi.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne videosu çekiyoruz?
Ben Natayan.
Woo! Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brainrot oyunu oynuyoruz. Hazırsanız videomuz başlasın.
Videomuz başlasın. Evet arkadaşlar, şu anda abla makineye bir şey koydu. Açsana.
Evet, Radius'u hemen açalım arkadaşlar.
Bunu ben alabilir miyim?
Yine mi?
Çünkü sen de zaten...
Tamam, yine ama ya arkadaşlar. Yine aynı şey geldi maalesef.
Keşke yoksa kalites gelseydi. Ben aldım.
Kürek geldi ya. seksen milyon arkadaşlar.
Ama sen bu keki sevmiyor muydun?
Hmm, seviyorum. Şöyle bir kürek de göstereyim şöyle arkadaşlar.
Bakın. Bakın arkadaşlar şu ıı, kokusunu bir şey bir şey var bende.
Penguin Kokosini şimdi hemen bunu da gösterelim arkadaşlar. Şu şekilde.
<laughs> Bu arada yine Venus geldi yine.
Ne Brainrot'u? Evet, o Brainrot yeni biliyorsunuz.
Hatta iki tane geliyor.
Şunu silelim arkadaşlar.
Arkadaşlar ben ne açıyorum biliyor musunuz? Sos okaliptüs. Küçük Venus'lardan birisinden açıyorum.
Los Orcalitos.
Evet.
Wow. Arkadaşlar bende bu leru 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 var.
Şu fakirleri satayım ya. Bu ne ya?
Evet, burada böyle bacon şeylerimiz var.
Arkadaşlar bu arada bizi diğer sesini yazdım.
Satıyormuş. Evet arkadaşlar, şimdi iki yüz elli milyon yapmak lazım. Hani bakın burada ne yazıyordu?
Evet.
Uyarı, yeniden doğduğunuzda sahip olduğunuz tüm... Evet, bunu biliyorum. Evet, şöyle arkadaşlar güzel brainrotlar gelsin. Güzel brainrotlar gelmesini istiyorum.
Arkadaşlar bu arada ben kilitimi aldım da bir şey.
Hmm, şimdi.
Şu loyba foto şey yapayım.
Şimdi burada arkadaşlar dükkan yerinde şöyle çok güzel şeyler var.
Param gitti gitti. Kilitimiz var değil mi?
Evet, lazer pelerini, bir sürü şey var. Ben hepsini alabilirim.
Bu arada e, ben ben bana slap geldi, onu alayım ya, yoksa kilit mi?
Sen bilirsin. Bu ne arkadaşlar?
Yok ya, kilit aldım.
Evet. Bu da e, milyon olmadığına göre almak istemiyorum.
Sen alsana. Yanlışlıkla aldım. Ben gene salamayayım.
Hayır, o zaman silersin. Silersin, bir şey olmaz. Şimdi buradan.
Tamam ama payım gitti.
Hı? E gitti bile paran.
Payım gitti. Oha be.
Evet. Burada bir sürü Nubini, Pizza, Nini geliyor arkadaşlar.
Payı alayım.
Li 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 bir sürü geliyor.
İki. Yok, iki tane geliyor.
Tata Sahur da geliyor bir sürü.
Ben arkadaşlar payımı biriktireceğim ya.
Tung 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 sahur da. Ben de paramı biriktirmek istiyorum ama milyonlu şeyler aldığıma göre sadece leru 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 lerum kaldı arkadaşlar. Burada nasıl okunuyor hemen bakalım.
Aa.
Leru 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 le. Tamam.
Ama ne yaptın benim için pito pito pati pama?
Ne yaptım? Makineye koydum ya.
Bana verseydin.
Ya makineye koydum arkadaşlar. Video öncesinde ben ona makineye koymuştum videoda açarız diye. Melis de koy dedi.
Ama arkadaşlar abladım ben Tayita talala istiyorum.
Çünkü Tripi Tropi Melis'in de. Hı.
Küçük tayita talala.
Aa evet.
Ama gelmiyor ki. Burada ne yaşıyor?
Burada oyunu beğen yazıyor arkadaşlar. Oyunu beğenin.
Hayır, hayır. Oyunu beğenmiyor. En şu kırmızı şeyde ne diyor?
Ne diyor? Kritik noktalar özel. Kritik noktalar özel diyor. Sunucularda mevcut değil diyor.
Bir gelsene, dur dur geliyorum.
Arkadaşlar. Hı. Şimdi şöyle. Huu. Ya benim leru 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 çalma.
<laughs>
Arkadaşlar benim leru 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 lerimi çalıyor. Benim leru leru leru. Çalma çalma arkadaşlar. Evet. Ve ben de gidip bir şeyleri çalacağım.
Ya ama ama o benim.
Hayır benim de arkadaşlar. Gördünüz ben çıkardım makineden çünkü ben koydum. O benim. <laughs> Fırlattı yine ya. Yine fırlattı arkadaşlar. Yine fırlattı. Bir şey yapın. Şimdi şuradan şunun paralarını alalım. Sen
Arkadaşlar, ay sen arkadaş, sen de arkadaşlık şeyini aç, ben açtım.
tamam. Sen leru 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 le'yi istiyor musun? O zaman sen de bana küreği ver.
Açtım. Tamam.
Tamam. Ama istiyor musun yani leru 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 le'yi?
Evet, çok çok pahalı.
Tamam arkadaşlar. Ben de o zaman bunu alıyorum.
Tamam.
Hadi şimdi gidiyoruz arkadaşlar ve ben de bunu alıyorum. Şu şekilde.
Ben de bunu keşke ben de tipi topi topa tip olsa dik makineye koyaydım ya akıllı taş çıkardı.
Kürek. Evet arkadaşlar.
Allah bana nereye geldi?
Ben de La Vacca Saturno istiyorum.
Ben de küçük lavakalar.
Evet işte o La Vacca.
Bir de oykala loykala Matteo.
Şöyle. Tralalero tralala.
Oh, yeni böyle yeni böyle <laughs> yeni şimdi geliyordu.
Ne?
Hani yeni böyle var ya, onun hepsini açtım ben.
Evet. Uuu, yeni brainrotların hepsini.
Ta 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 falan geliyor. Ta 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 ta.
Evet şöyle.
Ta ta tu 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 tu. Bu arada Tipi Topi'nin yine gözü var ama o ne biçim göz ya?
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. <laughs> Ben şey istiyorum ya.
Şuradaki gelen. Ne?
En çok istediğim şey La Vacca Saturno Saturnita. En istediğim.
Benim de en istediğim ne biliyor musun?
Hı.
Los Oikalitos.
Los Orcalitos istiyorum.
Bu o, o Andito Bandito geldi.
Evet arkadaşlar, Bandito Bandito neydi onun ismi?
Oy oy Andito Bandito.
Bandito Bandito'muz geldi arkadaşlar.
Evet.
Şöyle.
Hatta e, Tüm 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 arkasında.
Tung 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 sahur.
Arkadaşlar bu arada videonun annesinden tapuya aldım.
Ne?
Evet.
Ne?
Almıştım ya.
Onu sen eskiden almamış mıydın ya?
Hayır.
Ne diyorsun arkadaşlar, ben daha bir saat kırk beş dakika. Yani beni fırlatma bir saniye. kırk beş saniye yok kırk beş dakika ve bir saat beklemeliyim.
Neye?
Bunu döndürmek için.
Evet, böyle böyle bir şeyler olsun havayı teviyebildi.
Evet arkadaşlar şimdi.
Ay, iki tane yeni Benut geliyor.
Evet şöyle yeni brainrotlar.
<clears throat> Ay güzel koku. Bunun ismi ne gelen?
Ne bileyim ya, avokado bir şey ama ne bileyim.
Avokado buffo.
Dur bir bakayım hemen ismini arkadaşlar şöyle. Avocadini Antilopini arkadaşlar.
Bu da avokado buffo galiba.
Avokado buffo ballerina cappuccina. Ben almayacağım ama arkadaşlar.
Hmm.
Ben beklemek istiyorum öteki brainrotları.
Güzel. Bayına cappuccino alma.
Hayır, ben zaten ballerina cappuccino artık sevmiyorum.
Neden?
<laughs> Öyle.
Lavakayı mı seviyorsun?
Ben Espressona Signori'yi seviyorum artık. Ballerina Cappuccino'yu sevmiyorum. Arkadaşlar.
Ben açtım espresso Hindoya'yı.
<laughs> Şöyle şunların şöyle paralarını alalım arkadaşlar. Her saniye kaç para verecek bugün buna bakacağız.
<laughs> Arkadaşlar pengenin pengenin kokusunun saçına bir gelsene.
Şimdi bak iki saniyede bir saniyede kaç para verecek? üç dört bin verdi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle. Ya buraya gel.
Tamam, vay vay.
Arkadaşlar bu kız benim her şeyimi çalmak istiyor.
Totem döndü.
Sen benim her şeyimi çalma lütfen ya. Her şeyimi çalıyor. <gasps> Uuu, Girafa Celestre. Ben alabilir miyim? Ben alabilir miyim? Ben alabilir miyim?
Ama bu bana da lazım.
Ama bana da lazım arkadaşlar. Bu bana. Ama bu bana da lazım arkadaşlar.
Benimki olsa sana vereyim.
Tamam. Şimdilik bende kalsın, sonra ben sana veririm. Ya git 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 git. O Girafa Celestre benim.
<laughs>
Girafa Celestre. Neyse daha fazla paramı harcamayacağım arkadaşlar ya. Girafa Celestre geldi.
Benimki benimki bitsin de sana vereceğim dedim.
Tamam tamam. Tamam da seninki bitti de zaten o brainrot gidecek.
Aa, bir gelsin. E tamam, başmam sana vereyim önde.
E bana verirsin.
Ben şu Pengeni kokusunu da al. Buradaki ne varsa onu al.
Hayır, hayır, hayır. Sadece Rafa Celeste'yi seviyorum ama onu da almayacağım. Gidelim şimdi şu şeyin parasını alalım.
Arkadaşlar bu arada D F C seçimi yaptığımızda kırmızı ve mavi adam geliyor. Yani onlara ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Hı.
Anne ayağına şey batıyor ya.
Evet.
Onu alıyoruz, tamam mı?
Hı hı.
Şuraya makineye şeyi içine giriyoruz, tamam mı?
Evet.
Şuraya onu orada bırakıyoruz. İstediğimiz kadar e, onun, onun şeylerini alabiliyoruz.
What?
Evet.
Şöyle paraları alalım arkadaşlar.
Tamam. Şöyle verdim, tamam mı D F C sesini?
Şöyle. Yok yok tamam, sende kalsın artık, istemiyorum. Ben artık arkadaşlar Lucky Block ya da G şeysin.
Ama çok para yok blok var bu sefer.
Şapkalı olsun. Şu an Lucky Block olsun da.
Ondan, ondan ne çıkıyor biliyor musun? Ya ya bak ya ya yoş kombinasyonu.
Los Combinazione. Los Combinazione acaba kaç şey arkadaşlar, kaç para? Merak ettim.
Bir milyon.
Bir milyon mu?
Bir milyon. Bir, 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 bir.
Bir milyon. Hı? Sadece bir milyon mu?
Hayır. Bir milyondan sonra Melis gibi ismi var ya o.
Oo. O ne? Aa, evet işte bir milyon. Şimdi bu ne karambole bu arkadaşlar? beş K, sadece beş K. Şurada sanki renkli bir şeyler gördüm ama yokmuş. Ben öyle görmüşüm arkadaşlar.
Tamam da ben ben, ben renkli D F C sekseni istiyorum.
Renkli zürafa Serhat. Ben renkli arkadaşlar. Postlarımıza şey post diyorum. Shortlarımıza bakıyor musunuz arkadaşlar? Shortlarımıza bakmayı ve like atmayı unutmayın. Çünkü arkadaşlar short'a bir şey gösterdik. Lütfen ona da gidip bakın. Ben Melis'i vurmak zorundayım şu an. Aa, arkadaşlık şeyim açıktı bir de arkadaşlar. Bir de arkadaşlık şeyim açıktı.
Beni vuyarsın he?
Evet, çünkü hak ettin şu an. Benim şeyimi çaldı arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Sen beni bir gel gel.
Gelmiyorum.
Ya bir gel.
Ya gelmiyorum arkadaşlar.
Şuraya gel. Şuraya.
Gelmek istemiyorum. Hayır, hayır, hayır.
Tamam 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 tamam.
Bu sefer gelmiyorum arkadaşlar. <laughs> Ne yapacaksın ya? Neyse arkadaşlar, ne diyordum ben? Shortlarımıza da bakmayı unutmayın. Çünkü shortlarda bir brainrot paylaştık arkadaşlar. Acaba hangi brainrot?
Bir gelsene.
Shortumuza baktıysanız yorumlara yazın.
Seni seplemeyeceğim. Bir şu duvara gel şuradaki.
Hayır arkadaşlar, kaç kere inandım, inanmıyorum. Hem ve inanmadım arkadaşlar, sadece istedim.
Ama işte neyse. Ama lütfen gel. Bak.
Gelmeyeceğim, gelmeyeceğim, gelmeyeceğim.
Ya lütfen.
Hayır, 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 hayır.
<laughs>
Hayır. Beni bu sefer kandıramazsın. Duydun mu? Kandıramazsın. Kandıramazsın. Kandıramazsın.
<laughs>
Bak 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 arkadaşlar, gördünüz mü? Kandıramaz beni. Şimdi devam ediyoruz. Bakalım ne geliyor.
Şef akaba aka.
Of, pipi patato geliyor ya arkadaşlar. Lero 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 lero. Hemen kapalım şu şekilde. Ben böyle.
Ne diyor aşağıda?
Ben, ben de gelmedi. Ben okuyamıyorum, bilmiyorum.
Koyunlar var temeladilla.
Oo, gorilla water bu.
Ben aldım.
Ya tamam dur, lero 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 lero'yu alacaktım ya. Arkadaşlar ya bilemez lero. Şöyle lero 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 lero'yu alalım.
Beni bul tamam mı?
Hmm.
Hadi beni bul.
Yoksun ki. Biliyorum, görünmez olduğunu biliyorum. <laughs> Gördünüz mü? Şimdi şöyle.
Ama lütfen geçirir vallahi işletmeli.
Ya istemiyorum. İyi bir şey yapacaksan istemiyorum arkadaşlar.
İyi bir şey yaptı.
Hayır istemiyorum.
Ama çok güzel bir şey yaptım bak.
Tamam. Kendine yap, ben istemiyorum. Şöyle şuraya koyalım arkadaşlar. Şöyle bunu da sopamı da eğlenceli. Wow, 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 wow.
<laughs>
<laughs> Hayır arkadaşlar.
Beni bir dövsene.
Ne oldu sana?
Burada kaydım.
Öyle kal ya. Öyle kal, öyle.
<laughs>
Bam. Evet, düzeleceksin. Ne oluyor ya? Şu an ya. Şöyle. Ya benim brainrotlarımdan çekil bak. Seni burada kilitlerim. Sonra giderim o zürafa seslerini bak.
Tamam tamam vuy vuy.
Bak sonra sonra var ya, senin bir şeyi çaldın da ağlama ya arkadaşlar, görüyorsunuz benim her şeyimi çalmak istiyor. Ama kendi eşyalarına da çok sahip çıkıyor. Git bak benim üstümden git. Duydun mu? <laughs> Duydun mu? Benim üstümden git. Yoksa senin o... Tamam.
Ne?
Ben...
Baklanda mı koydu?
Ya ben bir şey söyleyeceğim. Senin zürafa sesini çalacağım arkadaşlar. Onun zürafa sesini çalacağım. Şuradan şöyle bunları toplayalım.
Hamdi gel gel sen bir gel.
Ya ne yaptığını sanıyorsun arkadaşlar?
Sen burada, sen burada kal, sen burada kal, sen burada kal.
Arkadaşlar ne yapıyor? Olamaz. Çabuk baklanma biraz.
Baklanda mı koydu?
Buglanma vardı tabii. Unuttun mu? Şöyle arkadaşlar gidelim. Dırırın dırırın dırırın. Melis bunu hak ettiğini biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi intikam zamanı geldi demişken kafasına kapatmış. Neden ya?
<laughs>
Şöyle.
Aa, sen beni oraya kilitlersin ha?
Kilitlerim. Şöyle bunları alalım.
O.
Yuu, arkadaşlar şimdi güzel bir tane daha gelsin.
Şimdi beni bul.
Hı?
Beni bul.
Ya görünmez oluyorsun sonra buluyorsun.
Dur. Gel.
Böyle gördüm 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 gördüm.
Gel arkana. Gel arkana. Ee, sen öne gel.
Dönmeyeceğim dönmeyeceğim dönmeyeceğim. Hayır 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 hayır.
Hayır gelme. Ee, öne geç sen.
Hı, tamam ben buradayım. Ne oldu? Hayır istemiyorum. Hiçbir şey istemiyorum. Şöyle.
Oradayken.
Şöyle. Görünmez oldu. Burada mısın? Burada mısın? Burada mısın? Neredesin?
Hayır. Beni slepleyemedim bu arada.
Hmm. Şöyle paraları alalım arkadaşlar. Şu şekilde. Aa, bu sefer seni slaplediğimi.
Yine slepleyemedim.
Hayır, slaplediğime eminim bu sefer arkadaşlar.
Ta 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 hu
Da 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 da. Şimdi bunlarla bir şarkı yapalım gene arkadaşlar. Team Cheese. Bandito Bandito. Team Cheese. Cactoino hipopotam neydi bunun ismi işte? Cactoino hipopotam. Flori flora. <laughs> Flori flora. Arkadaşlar pahalı buranızlar gelsin, güzel bir şarkı yapacağım da bunlarla olmuyor vallahi. Şimdi buradan devam ediyoruz. Şöyle.
Dur ben bir şarkı söyleyeyim.
Söyle bakalım.
Fotoğrafını beni.
Ne?
Ya ya.
Bu ne? Bunları sayıyor musun? Şarkı mı yapıyorsun?
Kimsiz? İspiyonu koyuyor.
Nerede?
Ay ay, ondito pondito. Dibido bido batipa.
Spirulina. Pitro pitro patripa.
Nubini pizzanini buna kambala bu.
Ee? Güzeldi güzeldi güzeldi.
Fatamata oldu.
Ya evet, al sana Fatamata.
Fatamata.
Madem sen Fatamata istedin, ben de Fatamata yapıyorum canım. Ne yaptım ya arkadaşlar? Görüyorsun şu an ne yapıyorum. Fatamata istediysen ben de sana <laughs> Fatamata yapıyorum.
<laughs> Mü alırsın. Mü.
Bı, bı.
Mü alırsın.
Şöyle şunların parasını alalım.
Mü. Şef arka arka.
<laughs> Şef abrakadabra. Gel, geldi ya, gerçekten de geldi arkadaşlar.
Şef arka arka.
Şef abrakadabra. Tung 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 sahur. Şef abrakadabra. Bunun başka renkleri gold'u da varmış.
Hmm.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Ve gel başka bir şey yap tabii gel.
Yapma, istemiyorum. Başka bir şey istemiyorum. İstemiyorum.
İstemiyorum arkadaşlar. Şunların parasını hemen alalım. Ballerina cappuccina. Espresso signora. Şöyle gidiyor arkadaşlar. Espresso signora dedim. Keşke Espresso signora gelse bu arada.
Sen beni öyle sanma orada kaydı ama.
Şöyle. Hmm.
Hiç ama hiç.
Şöyle arkadaşlar. Hadi güzel bir şeyler gelsin.
Aşağıda ne yazıyor?
Hı?
Ne yazıyor aşağıda?
Satın aldığın yazıyor.
Ha.
Şöyle şunların paralarını alalım. Ne?
<laughs>
Sen ne yapıyorsun?
Aa, iki tane Melis var.
Aa, ne yapıyor arkadaşlar ya? Şunların paralarını alalım. Sonra devam edelim arkadaşlar. Şöyle. Hı hı.
Fıtı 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 fıtı.
Fata mata. O zaman istiyorsan onu al. Onu al. Ben de iki tane var. Bir tanesi senin olsun. Hadi git.
Ama ayakkabını yiyeceğim.
Hadi git. Evet ve direkt kapatıyoruz arkadaşlar. Tabii ki de. Burada ikinci Melis kaldı. Kaç tane Melis var arkadaşlar? Kafam karıştı.
<laughs>
Şöyle şunların paralarını alalım. Şöyle.
Öteki Melis orada kaldı bu arada.
Bu aya da arkadaşlar. Şöyle şunu da şuraya koyalım.
Bu arada, bu arada.
Şöyle.
Hem bir de orada dışarıda sama böyleyim. Dondurma.
Ay, ooo.
Açılıyordu. Çıkayım bari.
Çık hadi. Şöyle hemen kapatalım.
Loyba futtalillah.
Ya birisi çıkıyor, birisi geliyor ya, bu ne? Hani çıkıyordun? Çıkmıyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Yapacak bir şey yok canım. Burası ne zaman açılıyor arkadaşlar? Baram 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 baram. Arkadaşlar maalesef. Şimdi iki dakikaya yeni bir şey geliyor. Hiç çalamadım şu cirafesi. Ya bir git, ya bir git. Bu fake Melis arkadaşlar.
<laughs>
Melis'in gerçeği de var, fake'i de var. Aha bu fake işte. Bu da gerçek diye düşünüyorum. Evet gerçek. Bu sefer vurdum, gördünüz arkadaşlar.
Sen beni nene koysun ama nene koysayım.
Hı hı. Unicorn.
<laughs> Nene kon gel nene. Nene iyi yer.
Nasıl vurdu arkadaşlar? Yok Melis corn.
Talala talala. Arkada arkada. Elemone kapısı.
Tralala tralala.
<laughs> Oykala oykala.
Ya. Tralala tralala.
Ya!
Tralala tralala. Tralala tralala. Arkadaşlar tralala tralala.
Yine gel, yine gelir sen alırsın. Ah.
Tralala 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 tralala. Arkadaşlar.
Dalala dalala. Oykala oykala.
Tralala tralala.
Tralala tralalam yok arkadaşlar. <laughs> Bence artık bence artık güzel şeyler gelecek diye düşünüyorum arkadaşlar.
Ama anne yamandı ben açtım.
Tralala traladan sonra bir moralim geldi sanki. Şöyle. Bu arada çok bağırdıysanız özür dilerim arkadaşlar yani. Çok bağırdıysak özür dileriz. Şöyle.
Evet.
Ne yapalım, çok heyecanlandık arkadaşlar, bilerek yapmadık.
Evet.
Şöyle.
Şimdi beni bul.
Hı?
<laughs>
Seni <laughs> gördüm sanıyorsun.
Ya nasıl görüyorsun?
Gördüm, pelerine takıyordun. Bak bakarsın beni kandırmaya ya.
<laughs>
<laughs> Ya ne yapıyor ya arkadaşlar? Allah Allah.
Melis'in başka yok.
Ne? Aa! Aa, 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 ne oluyor? Melisa ne oluyor şu an arkadaşlar? Bu fake Melis. Evet. Ne oluyor ya? <laughs> Ne oluyor? Allah. Şöyle kapatalım. Niye heyecanlandın? Ne oldu ki? Hadi on saniye boyunca çok güzel şeyler gelsin lütfen arkadaşlar. Tralala traladan sonra güzel şeyler bekliyorum bu oyundan. Bakalım bakalım.
Belki benim, benim şeyim açıldı.
Geliyor.
Belki.
Ballerina Cappuccino mu gelecekti gerçekten ya arkadaşlar, hemen gidelim.
Açılıyor, kapattım.
Neden ya? Ben açayım şu arkadaşlık şeyini. Hı.
Ben de açayım.
Sabahtan beri kapalı. Açayım değil mi arkadaşlar?
Ben de açayım.
Şöyle tamam.
<laughs>
<laughs> Ne yapıyorsun? Neredesin ki? Ne oldu? Bu ne oluyor bu Melisa arkadaşlar?
Buradayım. <laughs>
Yorumlara bilginiz varsa yazın. Şimdi bakalım güzel şeyler geliyor mu? Şu anlık gelmiyor arkadaşlar.
Ne?
Ama dört buçuk saniye içinde iki tane yeni şey geliyor. Ve umarım o güzel şeylerdir arkadaşlar. Şu an Melis'in ne yaptığını çok iyi biliyorum. Ama umurumda değil. Çünkü o beni şu an vuramayacak.
Ya ama. Ama.
Sen benimkini çalıyorsan ben seni çalmam mı? Şöyle koyalım.
Ya ama ben baglandım.
E, bağlandıysan ne yapabilirim? Hmm. Arkadaşlar. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Gerçekten buranın açık olduğunu unuttun mu? İyi. Şöyle arkadaşlar.
Ama benim de.
Oyunun eğlencesi ama oyunun eğlencesi bu.
Ama o benim de.
E benim o aşağıdaki kürek kimindi acaba? Aa. Git yok git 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 git. Şöyle teşekkürler.
Ama o benim de.
Arkadaşlar ama haklı mıyım? Lütfen yorumlara yazın. O benim küreğimi çalıyordu arkadaşlar. Ben de onun tralala tralalasını çaldım. Çok adaletli. Çekil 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 çekil.
Ya ne yapıyorsun? Ya çekil bak, üstüme yaklaşma. <laughs> Ya iki üç yaşındaki bebekler gibi ağlıyorsun. Bu ne ya? Yok ağlamak değil, bağırmak. Bu ne? <laughs> Ya çekilir misin ablacığım? Buraya gel, buraya gel.
Ya o benimdi.
Abi benim o kürek de benimdi. Sen de çalıyordun. Cirafe Celeste benim de arkadaşlar.
Ama o benim.
Senin olabilir ama çaldım. <laughs> Artık benim arkadaşlar. Tamam açalım.
Ya ama o benimdi.
Hadi kapattım. <laughs> Arkadaşlar. Arkadaşlar neyse açalım şöyle.
Sen söyle. <laughs>
Bam bararam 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 bararam.
Sen gelene kadar ben koşuyorum.
Ya vursana. Ha şöyle.
Hmm, yoksa makineye mi koydum he?
Bir şey söyleyeceğim. Makineye koysak mı? Sadece bir deneyelim.
Tamam dene dene.
Tamam. Sonra sana vereceğim, tamam mı?
Hı, tamam.
Güzel bir şey gelmezse biz sen karar verdin. Basayım mı basmayayım mı, tamam mı? Çünkü genelde ben basmak istemiyorum çünkü kıyamıyorum şu güzel brainrotlara ama Melis kıyıyor arkadaşlar.
Tamam. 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 Tamam.
O yüzden senden de alayım pahalı şeyler.
Tamam.
Tamam mı?
Ama, ama önce kendine geçeyim.
Evet evet tamam.
Şöyle hmm, baş.
Şöyle bu. Ve benim küreğimi de koyacağım bu arada arkadaşlar.
Tamam.
Şöyle. Şöyle küreğimi alayım.
Artık senin küyen gidiyor.
Bir gitmiyor ki, hemen basmayacağım. Bakalım arkadaşlar. Yüzde kaç en fazla hangisi?
Daba daba du. Daba daba du.
Şöyle koyalım.
Daba daba du.
Başka bende üç buçuk min. <laughs> Ne yapıyorsun şu an sen? Bakalım arkadaşlar. Evet çok az dakikada şeyler geliyor.
Daba daba du. Daba daba du.
Niye iki, iki yüz tane mi?
Daba daba du. İki tane Melis beni getiriyor.
Evet. Şimdi gidelim arkadaşlar. Şuradan leru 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 alalım.
Bak orada gerçek Melis.
Ne? Şöyle koyalım. Koyalım koyalım. Bakalım ne geliyor. Hmm, yine aynı. Çok saçma arkadaşlar bence.
Hı. Ama bize yer şimdi yaşasın.
Bence ben bunları geri koyayım arkadaşlar. Hemen şöyle geri dönüş yapalım.
Şu hakkımı bir alayım. Onu çıkar, şu hakkımı aldım.
Evet, Melis'in hakları her videoda bitmiyor görüyorsunuz ki arkadaşlar.
Aa, alabildim.
Hemen. Aa, nasıl aldım?
<laughs>
Ben buna geri döndüm mü? Dönmedim de. Tamam çalsın arkadaşlar. Onun da zaten onun da. Ama burada başka bir şey gelirse onu ben alıyorum. Bak şimdiden söyleyeyim. Bu sefer de ağlarsan gerçekten yeter.
No.
Şimdi burada ne?
Şimdi burada ikisi senin. Bunları alıyorsun. Alabilirsin yani. Yoksa ben siler, silerim. Cirafe sesleri silmem ama ötekini silerim. Tabi almazsam. Şimdi burada on beş saniye kaldı. on beş saniye. Bakalım arkadaşlar ne geliyor.
Şu görmezlik şeyini aldım. Köyde de gelmek için.
Şimdi bakalım ne geliyor arkadaşlar.
Galiba Yubani'ye yüze yüze geldik.
Hmm, güzel bir şey gelmesini bekliyordum ve
Gerçekten, gerçekten de bu muydu ya?
arkadaşlar ya hiç eğlenmedim. Sadece tralala tralala geldi diye bayağı bir eğlendim o zaman, başka eğlenmedim. Sadece bu balerina cappuccino ve artık sıkıldık bu brainrotlardan arkadaşlar. Güzel brainrotlar gelsin diyorsanız yorumlara lütfen yazın ya. Bence güzel brainrotlar daha mı? Uuu, ne geliyor arkadaşlar? Ha, ben de sanırım milyonluk bir şey sandım.
Nini koş. Nini, Nini koş geldi.
<laughs> Arkadaşlar bugün böyle geçti.
Yoksa, yoksa videomuzun sonuna mı geldik?
Aynen, ben tam onu söyleyecektim. Arkadaşlar o zaman videomuzun buradayım.
Neredesin?
O zaman videomuzun sonuna geldik arkadaşlar.
Sonuna geldik. Şu videonun sonuna sonra gelelim mi? Gel.
Hı.
Gel.
Lütfen bu videomuzu beğendiyseniz arkadaşlar kanalımıza abone olup videomuza like atıp bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar.
Çok seviyoruz.
Hoşçakalın.
Kalın.
Mua, mua, mua.